Merhabalar, ben Zülfikar Ali Aydın. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Haberin merkezinde Habertürk Manşet'le karşınızdayız. Günün manşetini atacağız. Bugün size çok para kazanmak ve bunu hızlı şekilde yapmak isteyenlerin deyim yerindeyse başına nasıl çorap örüldüğünü, ne tür bir tuzağın içine düştüklerine örnekleriyle anlatacağız. Eğer kısa yoldan hızlı ve ekonominin temel doğrularına aykırı şekilde çok para kazanma yollarına sapmak isterseniz ya da saparsanız başınıza ne geleceğini anlatacağız. Sadece bir tuşa basarak düştüğünüz o tuzağın deyim yerindeyse ocağınızı nasıl söndürdüğünü anlatacağız. Dolandırıcıları hayal edemeyeceğiniz bir vurgun parasıyla zevk ve sefa içinde yaşarken geride nasıl bir enkaz bıraktığına da bakacağız. Başlayalım.
Bizi bayağı bir dolandırmışlar bunlar. 100-115 lira bir param gitti yani toplamda.
Sistemi anlamak için şöyle düşünün. Bankada biraz paranız var ve o para sizin yıllar içinde biriktirdiğiniz bir para. Kimi için 100 bin lira, kimi için 1 milyon ya da 5 milyon lira da olabilir. Borsada ya da bankada bir yatırım hesabınız var. Telefonunuz çalıyor. Açıyorsunuz ya da bir mesaj geliyor. Karşınızdaki kişi size ilk 10 bin lirayı yatırıp 100 bin lirayı kazanabileceğinizi vaat ediyor. Ya da 10 bin dolar yatırıp kısa sürede 150 bin dolar kazanabileceğinizi söylüyor. Evet dediğiniz anda ya da size gönderilen mesajdaki linke tıkladığınız an geçmiş olsun, tuzağa düştünüz. Onu anlatacağız. Öncelikle o tuşa basmayın, para filan da göndermeyin. Çünkü siz o tuşa bastığınızda para tuzağına düşün diye profesyonel dolandırıcılar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Paravan şirketler kuruyorlar ve sistemler oluşturuyorlar, çağrı merkezleri kuruyorlar. Antalya Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı bir operasyon örneğinde dolandırıcılarının Forex piyasasını kullanarak kurduğu tuzağı ve sistemin nasıl işlediğini tüm yönleriyle anlatacağız. Emniyet operasyonuyla da bu ortaya çıktı. Tam 20 milyar TL'lik, yanlış duymadınız, 20 milyar TL'lik devasa bir dolandırıcılık çarkı bu. Sadece Antalya'da değil, ülkenin tamamında bu tuzağa düşenler var. Sistemin nasıl işlediğini konuklarımızla, uzman konuklarımızla anlatacağız. Gazeteci Sefer Yüksel ve dolandırıcılık dosyasının mağdurlarından birisi burada Avukat Veli Savun ve Forex piyasasını en iyi bilen isimlerden birisi Egemen Kaya da bizimle birlikte. Hemen Sefer'le ve dolandırıcılık piyasasında Forex sisteminin ya da bu piyasanın nasıl kullanıldığını anlatarak başlayalım. Sefer, seni şöyle alalım. Konuklarımızla da devam edeceğiz. Hemen arkadaşlarımızdan rica edelim bize ilk grafiği, Forex piyasasının hikayesini Sefer'le birlikte anlatacağız. Egemen Bey de iştirak edecek. Siz de istediğiniz yerde dahil olabilirsiniz. Şimdi bu piyasayı önce anlatmamız lazım ki dolandırıcılığın nasıl yapıldığı anlaşılabilsin. Forex piyasası aslında yaklaşık 10 yılın üzerinde bir dönem önce regüle edilmiş, bir düzenleme gelmiş 2011 yılında.
2011 yılında.
2011 yılında düzenleme geldikten sonra hemen altında da rakamları görüyorsunuz. Ne kadarlık işlem yapıldığını gösteren rakamlar bunlar. 2 milyar 365 milyon TL'lik işlem yapılmış. Bunların yarısı, yaklaşık yarısı hisse senedi, yarısı da vadeli borsa işlemi. Çok tekniğine girmeden bu piyasa neden düzenlendi? Sen bize onun hikayesini anlat Sefer.
Zülfikar, öncelikle çok beğenerek izlediğimiz bir program haline geldi. Çünkü bu tarz dosyaların detaylı bir şekilde, yönlü bir şekilde araştırılıp halka sunulması, izleyicilere sunulması çok kıymetli gerçekten.
Teşekkür ederim.
Seninle Gazete Habertürk'te beraberdik. Biz gazetede, o dönem ben finans editörüydüm gazetenin.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu Forex piyasası gerçekten ciddi can.
Sen de çok haber yaptın. Bu piyasayı en iyi bilen gazetecilerden, ekonomi gazetecilerinden birisin. O yüzden sana sormak istedim. Bu piyasanın hikayesini bize bir anlat kısaca, ondan sonra devam edelim.
Şimdi öncelikle tabii Forex piyasası TÜKAKA bir piyasa değil. Öncelikle onu bir ayırt etmek lazım. Bugün dünyada günlük işlem hacminin 5-6 trilyon dolarlarla ölçüldüğü, en yüksek işlem hacminin yaklaşık 2,5 trilyon dolarla Londra'da olduğu, gelişen dünyanın en büyük finans piyasalarından bir tanesi Forex piyasası.
Evet. Evet.
Forex piyasası kısaca nedir? Ülkelerin para birimlerine yönelik karşılıklı fiyat değişimine bağlı olarak değişiyor.
Bağlı olarak
Sadece para birimleri de değil. Burada emtialar da söz konusu.
döviz, altın ve emtia.
Altın,
Emtia dediğin şey nedir tam olarak?
kıymetli madenler.
Kıymetli maden.
Kıymetli madenler.
Evet, onu da söyleyelim.
Şimdi bu çok önemli, ciddi bir finansal piyasa. Ancak Türkiye'de 2011 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, 2011 yılında piyasaya bir düzenleme geldi.
Ağustos ayıydı.
Evet.
Bir düzeltme gitti. O zaman ne olmuştu? Sevgili Egemen Kaya da hatırlayacak. O zaman merdiven altı şirketler vardı. Biz
Evet. Aynı bugün anlatacağımız paravan şirketler gibi.
paravan şirketler gibi kesinlikle.
Hatta Güneydoğu'da çok daha fazla bu Forex piyasasına ilgi gösteren ve tuzağa düşen çok insan vardı.
Yatırımlar, ilgi çok fazla.
Evet.
Dönemin ekonomi yönetimi çok ciddi eğildi bu işin üzerine ve dönemin SPK Başkanı Profesör Doktor Vedat Akgiray biz finans muhabirlerini o zaman SPK'ya çağırdı.
Evet.
Dedi ki ya Güneydoğu'da köyde kahveye oturuyorlar.
Forex de diyemiyorlar. Forex, forex diyorlar ve ne olduğunu bilmeden paralarını yatırıyorlar. Çünkü Forex piyasası birazdan detaylı konuşacağız. Kaldıraçlı işlem yapılabileceğin
Evet, tam olarak grafikte de onu anlatıyoruz. Dünyanın en hızlı gelişen piyasası döviz, emtia, kıymetli maden sen söyledin.
kesinlikle.
Dünya piyasasındaki karşılığı Egemen Bey değil mi? 6 trilyon dolar. Bugünkü rakam itibariyle söylüyorum ama artmış da olabilir. Çünkü ben resmi kayıtlardan bakmaya çalıştım.
Yani gün geçtikçe esasındaki dünyadaki ticaret arttıkça bu piyasada artıyor.
Rakam da artıyor.
Esasında sefere ek yapmak gerekirse Türkiye'de forex piyasası, yani bu bahsettiğimiz forex piyasası çok eskiden de var. Yani eskiden hani enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde insanlar döviz bürosuna gider, TL'sini verir, dolar alır ya, o da esasında bir forex işlemi.
Evet. Evet.
Ama tek farkı o döviz piyasasında o zamandan bizim yaptığımız, o zamanlarda yapılan, hala da yapılan işlerden farklı olarak burada bir kaldıraç mekanizması var.
Yani yüksek miktarlı diyelim, öyle mi?
Hisse senetlerinde, yani hisse senetlerin tabii mesela sizin de dediğiniz gibi 10 bin dolar veya 1000 dolarlık bir hesap açıp bununla 100 bin dolar, 1 milyon dolarlık işlemler yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla buradaki işte dolar TL'deki veya euro dolardaki oynamalar olduğu zaman o 1000 dolar veya 10 bin dolar
En ufak bir sent harekette ana parayı kaybediyorsunuz.
Oraya ilgi de artıyor bu durumda değil mi?
hızlıca ya kazanım ya kayıp oluyor. Genelde kayıp oluyor zaten. Piyasanın dünyada verilen olan veriler piyasada işlem yapanların yaklaşık %70-75'inin zaten paralarını kaybettiği şeklinde. Ondan bu düzenlemeler geliyor. Ama Sefer'in dediği gibi 2011'de bu piyasanın düzenlenmesi elzemdi ve çok doğru düzenlemeler yaptılar. O zaman SPK'da yapılan düzenleme dünyadaki bütün forex piyasalarının önünde ve öncüsü, hatta bazen gösterge olarak ve
Öne çıktı.
gösterge olarak alınan gerçekten öncü bir düzenlemeydi.
Düzenlemeydi.
Ondan sonra değişimler oldu ve bu bahsettiğimiz, sizin de bahsettiğiniz merdiven altına kayış 2017'den sonra farklı değişimlerden sonra başladı.
Şimdi bakın. Evet. Evet, çünkü trilyon dolarlık bir şeyden bahsediyoruz.
Onun
Türkiye'deki rakamlar da çok yüksek, onu da söyleyelim.
çok yüksek. Türkiye aynı zamanda forex piyasasında en çok işlem yapılan dünyada ilk 10-15 perakende piyasa arasında.
Evet. Bu da çok önemli. Bakalım 10 bin dolar, 100 bin dolar yatıranlar ne yapmışlar ya da ne yapamamışlar. Veli Bey de orada bize iştirak edecek. Bu piyasayı, piyasa kısmını tamamlayalım. İşlemler elektronik bir ağ üzerinden yapılıyor. Bilmeyenler için anlatıyoruz. 5 gün yani hafta içi 24 saat bir işlem yapılabiliyor ve sürekli aktif ve kaldıraçlı işlem yapılabiliyor. Değil mi Veli Bey? Burada da bizim bu örnek alacağımız, anlatacağımız dosyada da benzer bir durum var.
Evet, 5 gün. Evet, örnek alacağımız dosyada münferit müştekilerin 158 1H bilişim ve banka sistemlerinin kullanılması suretiyle dolandırıcılıktan münferit olarak karakollardan, savcılıklardan başvuruyorlar.
Evet.
Bunları da siber şube ve savcılıklar toparlayıp şikayetçi sayısı önemli bir sayıya ulaştığında örgütlü dosya haline getiriyorlar. Bu dosyayı inceleyeceğiz.
Bakalım, inceleyeceğimiz dosyada ilk grafiği verebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Gelsin bir operasyonun önce bir genel çerçevesine bakalım. Bu gördüğünüz